Benim bak Ümit sizi attıracakmış diyorlardı. Ben de çıkartıp soruyordum, sen de gülüp duruyordun. Niye gülüp duruyordun geçen sene? Sınıfta niye gülüp duruyordun? He? Öylesine güldün. Oğlum öylesine yok. Bu çocuklar yalan mı söylüyor? Hayır. Ben seni özellikle çıkarttım, sen gülüp duruyordun. Sen beni mi attıracakmışsın demek görevden? Kim dedi öyle dedi benim? Kim dedi öyle? Ki oğlum kızmıyorum, sadece soruyorum, merak et. Nasıl hiç kimse? Hiç kimse. Emin misin? Peki ben sana ne dedim? Her yer dinlenir, bütün telefonlar dinlenir, bütün her şekilde dikkat et demedim mi geçen sene? Ne? Bilgisayar şeyi.
Birisi
Ha?
Benim vardı da kırıldı.
Tamam. Ama bak bir daha öyle şeyler duymayayım bak, tamam mı? Ha öbür türlü gayet iyidir. Hatta birçok etkinliğe sen de çıkartıyordum ama öyle şeyler duyarsan kızarım. Tamam mı? Tamam hadi bak. Yani bak Ümit sizi attıracakmış diyorlardı. Ben de çıkart.